Merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Vortex GameZone ailesine hepiniz hoş geldiniz ve karşınızda Slender. Ya. Uzun zamandır sizinle video çekemememin sebebi okul, sınavlar ve bilgisayarım bozulmuştu. Ee, bilgisayarımı yaptırdım. Yine korku oyunu, yine aksiyon, yine heyecan. Ben bunu seviyorum. Ee, öncelikle oyundan bahsetmek gerekirse hiçbir şey bilmiyorum. Tamamen sizinle beraber öğreneceğim. Ee, oyun sanırım başlarken bir donuyordu böyle. Hatırladığım kadarıyla. Donmadı, hayır. Ha, gidiyoruz çok güzel karanlıkta. Tek başıma izledeyiz. İşte sabah merhaba. Ha, şeyleri söylüyor. Seçilmiş kurban mıyız oğlum biz bizim? Kemik. Vay. Güzel. otuz, otuz birinci saniyede bir oyunun başlaması bence bir ses çok yüksek. Ses çok yüksek. Ee, sese nereden bakıyorduk lan? Heh, radyo. Ses cidden çok yüksek. Ve başlayalım. Şimdi benim tek bildiğim o kapının, bir arkadaşım söylemişti. Kapının oraya kadar hava kararıyor. Oyunun yavaş yavaş başlıyor işte. Sağ tarafta e, gördüğünüz gibi tanıtım yapılıyor işte. Şu amca yaptı işte, çizimleri şu yaptı. Şu sik kafalı boomcu oldu. İşte genel koordinatör şu işte, bütün gün yattı falan. İşte şu tuvalet markasına sıçıyoruz falan. Alex Tinto. Soy isimlere bak lan. Oğlum adam yoruluyor la. Yalnız adamın yürüyüş bir sağa bir sola, Allah'a emanet. Şey gibi. Zencilerde tripod var biliyorsunuz. Yeah, give me five, let's go diye yürüyor. Biz mi yamuğuz, araba mı çok tümsekte? <laughs> Adam soyadı Delak lan.
Oo tamam tamam, amma yakınlaştırıyormuş. Kamera böyle amma kasıyor ya, amma kasıyor. Allah Allah arkadaşım, tamam. Low, low, high. Oha. Ultra, ultra ne oğlum? Daha benim ekran kartımın driver yüklü olmadığından bir süre böyle idare etmek zorundayız. Geldikçe karanlık bak. Aydınlık. Ameno. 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 Arkaya gideyim, yine aydınlık ol olmuyormuş ya ben. Şerite giren şemsiye aşama. Yukarı bakarak geçeyim ben de. Çok iyi taktik buldum. Arkadaşlar ben baştan söyleyeyim yani çok korkarsam seriyi ikinci bölümde bitiririm. Kapı açık. Kapı açık. Yok dursun ya, kapatmayalım değil mi yani, bir şey bir şey olur. Ses mi geldi dışarıdan? <laughs> Kapıyı ben kapatayım değil mi? Ee ne yapacağız biz burada? Evin ırzıyla güzel. Ay amına kodum çocuğu. Çok güzel satranç matranç. O pro alırım bir dal. Oğlum bu evde niye bu kadar çok oda var lan? Biz burada ne arıyoruz? Ben telefon ölmüş. Bağlantı, telefon bağlantısı ölmüş mü? Öyle, öyle bir şey. Yok yok şey kendi. Hiç açmaya gerek yok yani. Hemen böyle şeylerden hiç hoşlanmam. Gece vakti kimin gireceği belli olmaz yani. Bir dakika. Yürüyüş, yürü, yürüme sesleri geliyor ya. Yemek memek yok mu? Buzdolabını açabiliyoruz mu? Flashlight, lighter but locked. It can be... Okuyamadım. Niye kapatıyorsun hemen? Bak birileri de amına koduklarım yürüyorlar.
Thanks for coming last night. Şişirmeye gerek yok ya, öyle şöyle yapmaya gerek yok, öyle fazla kasmamak lazım yani. Ha. Ama kardeş sen kapan ya. Ee, oyun böyle sıkıntı yok ya. Bu ne? Ha bak. Şimdi herhalde o kadar da ışığa ihtiyacımız. Amına korum, ananı sikerim. Az önce girdiğimizde bunlar yoktu. Bak eskiden de böyle olurdu bak. Neyin anahtarını aldım ben şimdi? Ne oluyor lan? Ne aldım ben? Nereden bakıyorum aldığım şey? Aldığım şeye bakayım. Aldığım şeye bakayım bakayım. Anam! Ne bağırıyorsun? Amına kodum, ne bağırıyorsun? At siki. Ben böyle oyunlara gelmem koçum. Biz Türk'üz. Şimdi ne yapacağım ben? Uf, çok korktum, çok. Çok korktum. Çıkayım ben en iyisi buradan.
Allah. Allah Allah. Geldik arkadaşlar. Geldik. Aşağıdan da yürüme sesleri geliyormuş. Karşımıza bir şey çıkma ihtimali var mı? Sanırım var. Ee, çığlık geldiyse dışarı çıkacağızdır. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çığlık nereden geldi? Parktan gelmedi oğlum. Parkta... Ananın amına kurum. Çok erken bir başlangıç değil miydi lan? Puştun oğlu. Sanırım geldiğimiz gibi geri çıkıyoruz. Ya şerefsiz çok erken geldi. Hazırlıksız yakaladı. Yoksa ben onu döverdim yani. Beni biliyorsunuz. Ben duymadım şu anda bizi. Ne oluyor lan? Kim yürüyor oğlum? Ben mi yürüyorum lan? Yok lan, ben yürümüyorum. Şimdi ben buna tuş... Bu kırmızı. Normalde yeşil olunca baş çalışır bunlar. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Bak amına kodum. Sen kimsin? O orospu çocuğu. <laughs> Şakaya gelmez vallahi, götümüzü siker. Şu duruşa bak. Herif ikiye beş amına. Kafayı indireyim, kaldırayım, orada mı hala? Hop döneyim bir geleyim. Hala orada. Yani nereye kadar orada duracak o? Geliyorum amına kodum, bekle bekle bekle. Ananı sikeyim. Bunun huyu herhalde. Buna yaklaştıkça bu hani tık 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 yapıyor. Ee, nerede şimdi?
Ulan oyunla ilgili hiçbir şey bilmemek ne kadar kötü bir duygu ya. Ay. Bak kargalar margalar hareket ediyor ha. Bak yine orada bak, basma diyor bak. Koçum basma. Ah, ışıklar yandı. Ne oldu lan? Yarak Hasan. Sen kimsin? Sen kimsin? Oro ospu çocuğu. Tamam. Bak yürüyen ben değilim. Bak oğlum. Ben değilim. Kimi saldın lan üzerine piç? Te Ananı. Tek gelemiyor mu lan? Adam gibi tek gel. Ben meseleyi anladım ha. Beni takip et diyor sen. Ay. Patik yolu takip edeceğiz de. Ben bu adamın zenci olduğuna inanmaya başlayacaktım az daha ama az önce elini gördüğümden beri zenci olduğuna inanmıyorum. Şimdi bizim lavuk yine dağların birinedir. Kız ben sana demedim mi karşıki dağlar cenderme. Cenderme. Şimdi ben buraya mı gireceğim? Zorunda değilim değil mi ya ben buraya girmek? He? Bizim lavuk yine dağların birinedir. Bak yazır yazır diyor. Nereye lan? Ay Allah'ım var seni. Ah. Erken bitirsem. Erken mi bitirsem ben bunu? Erken mi bitirsem? Nereden gideceğimi de bilmiyorum ki ya. Böyle gideceğim herhalde. Evimin amına. Yoksa eve girmek zorunda mıyım lan ben? Eh. Göte giren şemsiye açılmıyormuş.
Bizim lavuk da yok ortalıklarda. Demek ki Şaban oynak bir şeyler çal. Ya burası şimdi buraya giriyor, buraya giren bir insanın ciddi yani yürek yemesi lazım. Ee, e, şey buraya giren bir insanın ben aile fertlerini sikeyim. O ne? Burada yaşayan insanın ben ta amına koyayım yani. Oo, orada bir şey var. Yok. Oğlum elim ayağım boşaldı lan. Allah çarpsın elim ayağım boşaldı. Birbirine girdi elim gözüm. Ödüm götümden çıktı. Tekrar geldim ve içeride bir şey olduğunu öğrendim. Mecbur gidip yüzleşmek zorundaymışız. Selamun aleyküm. Anasını sikeyim, bu yaratık, bu başka bir şey. Bu boru başka boru aga. Sikerler oğlum, hepimizi sikerler. Selamun aleyküm diyoruz. <gasps> Ananı sikeyim. Bazen korkularını yüzleşmek zorunda olursun. Zaten burada biz girmişiz, tehlikeyi hiç görmemişiz. Aslında burayı iyi görmemiz lazımdı, korkmamız lazımdı oyun amacıyla. Ama korkmadık. Korktuk. Evet, korktuk. Şimdi buradan da çıktık. Şu kapıyı kapatayım ben. Yok, kapanmıyormuş o. Yemezler diyor. Kar oradan çıkıp seni sikecek diyorlar. Çıkılmıyordu. Ben nereye gideceğim? Evet, doğruya girdik.
Demek ki o Slender piçi bizi kızla korkutmak istedi. Oğlum ben nereye gideceğim ya? Ben ne yapacağım oğlum? Az önce kızın sesi çıkmadı galiba. Neyse arkadaşlar. İlk videoyu burada bitiriyorum.